Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Yeni bir açılımda karşınızdayım canlarım. Biliyorsunuz bugün sizlerle biraz önce aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle gündemi nedir? Benden çok istediğiniz bir başlıkta. Bildirim düşmeyen gönül dostlarım hemen bir önceki videomuzu göz atabilirsiniz. Şu anda sizlerle kısa ve mini bir açılım ile karşınızdayım. Bu videomuzda aklınızdaki kişi şu anda hangi enerjilerde buna bir bakacağız. Her zaman olduğu gibi kolektif açılım. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz. Uymayanı da evrene geri iade ediyorsunuz. Kanalımızın abonelerine niyetliyizdir. Sizler de niyetlerime dahil olmak, emeğimize saygı duymak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, şöyle bir kartlarımı karıştıracağım. Ve aklınızdaki kişi bugün hangi enerjilerde diyeceğim. Akşamki yayınımızda da aklınızdaki kişiden acil duymanız gereken mesajları alacağız sizlerle. Şimdi enerjilerine bir bakalım mı? Kısa bir yayın olsun. Şöyle güncel enerjilerine bakalım. Bugün şu anda nasıl enerjilerden geçiyormuş. Şöyle kartlarımızı seçelim. Bizlerden özel danışmanlık almak için yorumlarda bulunan WhatsApp numaramızdan asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz canlarım. Bir diğer kanalımız Esra ile Su, Ercan ile Tarot Yorumu. O kanalda Ercan Bey tarot açılımlarınızı, ben de su falı paylaşımı yapıyorum. Biraz önce sizlerle çok güzel bir su falı paylaştık. Dileyen gönül dostlarım göz atabilirsiniz. Yorumlarda linkimiz mevcut. Şöyle kartlarımı alacağım. Daha sonra harf de seçeceğiz. Harflerimiz totem olsun diye alıyorum. Çıkmak zorunda değil. Çıkmadığı takdirde de açılımımızı dinleyebiliyorsunuz. Evet. Bakalım bugünün harfleri: Bursa'nın B'si, Van'ın V'si, Paris'in P'si, Edirne'nin E'si, Diyarbakır'ın D'si, Adana'nın A'sı. Aklınızdaki kişinin adında veya soyadında bu harflerden olabilir canlarım.
Evet, aklınızdaki kişinin şu anki güncel enerjileri. Artık bir kere dengeyle geldi. Zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengelemek istiyor. O kadar aslında tutkuyla size ait veya tutkuyla kendini o kadar size karşı bağlı hissediyor ki artık aklındakileri güvenle ifade etmesi gerektiğini, hatta bu konularla ilgili profesyonel tavsiyeler aldığı, daha parlak, daha tarafsız, daha diplomatik olmak istediği bir süreci var. Ve bir şeyleri dengelemeye çalışıyor. Özellikle e, size öyle bir tutkusu var ki sizin gülümseyişiniz, kendinizi sevişiniz, e, çekici ve cazip yanınızın çok fazla olduğuna inanıyor. Aslında sandığımdan çok daha çekici, cazibelisin diyor. Ve bu beni başımı döndürüyor. Bu beni benden alıyor. Benim dengemi bozuyor. Sana çok fazla çekiliyor. Kendimi senden asla geri alamıyorum dediği bir süreçten geçtiğini de bizlere söylüyor canlarım. İşte bu durum aslında hayatında bir şeyleri dengelemek konusunda daha duyarlı olmasına itmiş olarak gözüküyor. Ve bir diğer enerjisine baktığımızda aslında hem tutkuyla hem de ay tanrıçasıyla zaten sizi çok güzel bulduğundan, sizin ışığınız her girdiğiniz yere e, saçıldığına inandığı bir süreci var. Şu aralar görünenin arkasındaki olaylara odaklı kaldı ve ileri, ileri gitmesini engelleyecek korkularından kurtulmaya başladı. Artık daha önemli psikik sezgiler içerisine girdiğini bizlere söylüyor. Çünkü artık mutluluk arıyor. Artık e, karamsarlıklarda ya da korku dolu düşüncelerde odaklı kalmak yerine mutluluğunun peşinde koşmak istiyor. Mutluluk içinde mutlu anlar biriktirmek gerekiyor. Bu yüzden etrafımdaki insanları, eşyaları, hayatımda her şeyi böyle sıfırlamak ve arınmak istiyorum diyor. İç huzurumu korumam lazım. Şu aralar bolca doğada vakit geçiriyor olabilir. Kendini bulmaya çalışıyor olabilir. Artık anlık olana değil, daha çok daimi olanı, gönüllü olmak istediği bir süreçten geçiyor. Ve burada e, aslında dost gibi görünen düşmanlarının sıkıntılarını yaşadığı, herkesin onun arkasından ihanet ettiği ve işlerin umduğu gibi gitmediği. Şu anda geçmişte yaptığı hataları da unutamıyor. Özellikle merkezinde bakın kalp tutan kadın var. Özellikle beni dinleyen sizler dişil enerjiyseniz ona hala sevginizi gönderiyorsunuz. Hala sevginizi hissettiğim, sizin hala ona bağlı olduğunuza inandığı gündemi söz konusu. Ve kendisi o kadar başarısızlıklarına odaklanmış ki işlerim umduğum gibi sonuçlanmıyor diyor. Bu durumdaki olumlu yönleri bir türlü göremiyorum. Geçmişte yaptığım hataları unutamıyorum. Çünkü burada dost gibi görünen düşmanları olduğunu, belki dostları uğruna, arkadaşları uğruna sizi Yarı yolda bıraktığını, sizi ektiğini, sizden e, çok onlara öncelik verdiğini, hatta siz onu defalarca kez belki uyardınız, bak bu insanlar yüzüne gülüyor ama arkandan iş çeviriyor, dikkat et. Buna nazaran yine sizi dinlemediğini, oysa sizin aranızda ruh eşi, ruh ikizi bağlantısı olduğunu, ona çok güzel bir şekilde sevdiğinizi, kalbinizi açtığınızı ama bu onun değerini ve kıymetini bilemediğine inandığı bir enerjide. O yüzden de zaten işler umduğu gibi sonuçlanmamam, sonuçlanmamış bir takım konularda sürekli yüzüstü kaldığını bizlere söylüyor. Ama artık bu konuyla ilgili bir şifalanmaya girmiş. Yani ruhunu ve bedenini şifalandırma sürecini aldım diyor. Artık zor bir durumu sonlandırmak, değişimi kucaklamak, her şeyin yoluna girmesini umuyorum diyor. Ve bir takım bağımlılıkları varmış. Bunlardan kurtulmaya çalışıyor. Bu bağımlılık ailesinin yükleri olabilir, cinsel bağımlılık olabilir, madde bağımlılığı olabilir, arkadaşlarına olan bağımlılığı olabilir. Ee, neye bağımlılık varsa sizler daha iyi biliyorsunuz. Artık bu bağımlılıklarından da kurtulmak istediği, bu konularla ilgili hatta e, şifalanmak, ruhunu ve bedenini artık şifalanma sürecini almak istediği bir enerjiden de geçtiğini bizlere söylüyor. Ve diyor ki sevdiklerim artık içtenlikle sarılmalıyım. Her acının sonu eğer sen de istersen kavuşma olacak, mutluluk olacak. Bunun için ben barış ve kavuşma istiyorum ya sen dediği bir süreçten geçtiğinde bizlere söylüyor canlarım. O yüzden değişime direndiği konularda artık zor da olsa hayatında o kabuk değiştirme sürecine girmiş olarak gözüküyor canlarım. Ve özellikle evlilik konusunda evlilik teması verdi. Evlilik konusunda çok fazla eli kolu bağlı hissettiği. Belki de güzel bir işi yoktu, düzenli bir işi yoktu, düzenli bir geliri yoktu ya da maddi konulardan zorluk ve sıkıntı çektiğini. Ama şu aralar yeni kariyer fırsatları açılmış. Bir kredi almış ya da borçlarını ödediği bir sürece girmiş ve kendisini eli kolu bağlı hissettiği konularda ufak ufak da olsa açılmalar, artık bu sıkıntılı süreçlerin geri planda kalmaya başladığını bizlere söylüyor. Ve evlenmek, hani artık bu yolda ilerlemek, barış ve kavuşmayı sağlamak, mutluluk istediği, mutlu anlar biriktirmek istediği bir süreçten geçtiğini de bizlere söylüyor diyebilirim. Yani enerjilere bu yönde birçok şeyi gündeminde denge oturtmaya çalışıyor. Bir şeyleri dengelemeye çalışıyor, rayına koymaya çalışıyor, yoluna sokmaya çalışıyor. Özellikle içindeki tutkuyu size karşı bastırmak istiyor ve mutlu olmak istediğini, hala sizi çok güzel bulduğunu, hala e, iletişim bile olmasa size karşı bir takım kıskançlıklar çalıştırdığını da bizlere söylüyor. Peki enerjileri bu yönde. E ne söylemek isterdin diyelim.
Şu anda ne söylemek isterdin? Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Ona ne söylemek isterdin? Şimdi ne söylemek istersin dediğimizde iki şey arasında kaldım. Bazılarınız aile, bazılarınız üçüncü kişi, bazılarınız aşk ve mantık arasında gelgit enerjileri yaşıyor olabilir. Şu anda diyor iki şey arasında kaldım. Ve ee, artık bu konularla ilgili karar verme sürecine girdim. Evet, iki durum ya da iki konu arasında kaldım. Gelgitler yaşadım, karar veremedim, net ve keskin kararlar içerisinde olamadım. Artık bu konularla ilgili keskin kararlar almaya çalışıyorum. Sana geliyorum dediği bir süreci olduğunu bizlere söylüyor. Ve e, zaten bu zamana kadar bu iki durum arasında kalarak sana sırt dönmedim mi? İki şey arasında netlik kazanamayarak alıp kendimi gitmedim mi? İşte bunları telafi etmek istiyorum dediği bir cümle kullanıyor. Ve bir diğer söylemek istediği konu aslında, evet size karşı sırtını dönmüş olabilir şu anda. Küskünlük çalıştırıyor olabilir. Hiçbir şekilde iletişim kurmadığı, belki de engeller attığı bir süreci olabilir ama seni incitmek beni daha da beni daha fazla incitti diyor. Aslında bu süreçte kendisini de yara aldığını, kendisini de incindiğini ve mutsuz olduğunu dile getiriyor. Her gün her gece seni düşünüyorum. Aklımdan inan ki çıkmıyorsun. Sürekli aklımda sen varsın. Ben senin değerini ve kıymetini anlayamadım ve göremedim diyor. Ama bu süreçte ben özellikle maddi konularda belki ikilemlere düştüm. Belki bir şeyleri dengeye oturtamadım. Bu ilişkiyi bu yüzden sabote ettim. Bu ilişkiyi bu yüzden sağlam adımlarla ilerleyemedim. Bunun pişmanlığını da duyuyorum. Ve şu anda kimsenin senin gibi olmayacağından o kadar eminim ki bunu sana anlatamam. Anladım ki bu hayatta hiçbir şey senin eksikliğini dolduramıyor. Senin yerine geçemiyor ve kimse senin gibi olamıyor. Aramızdaki bu mesafeden nefret ediyorum. İnan ki bana iyi hissettirmiyor. Ama ben ne olursa olsun yeniden bir araya geleceğimize inanıyorum. Hatta tamamlanmak, hatta aile yolunda ilerlemek. Huzurlu, sağlıklı bir döngü içerisinde ilerlemek istiyorum.
Biliyorum sen bana nazaran daha çok tuttuğunu koparan, ne istediğini bilen olgun bir kadınsın ya da olgun bir erkeksin. Ee, ben de seninle ciddi adımlar atmak istiyorum ama henüz hazır değilim. İyileşmek için zamana ihtiyacım var. Ama bu süreçte açıkçası aramızdaki bu mesafeden de nefret ediyorum. İyi hissettirmiyor. Hani yeniden bir araya gelsek ee, ama hemen ciddi adımlar atmasak, önce konuşsak, önce bir aramızdaki bu sıkıntılı döngüleri çözsek olur mu? Ben çünkü hazır değilim. İyileşmek için zamana ihtiyacım var. Sana geliyorum, sana da gelmek istiyorum ama hani ciddi adımlar hemen atmaktan ziyade aramızdaki bu sıkıntılı döngüyü senden arındıralım dediği bir süreçten geçtiğini söylüyor bizlere. Ve hani eğer benden hemen ciddi bir şey beklemezsen, hemen ciddi bir beklentiye girmezsen ben sana gelmem an meselesi diyor. Biliyorum sen tuttuğunu koparan, ne istediğini bilen bir karaktersin. Ama benim hayallerimde de sen varsın. Benim de senden birleşmek en büyük arzum. Hatta seni ertelediğim için kendi içimde bu konuyla ilgili suçluluk duygusu da barındırıyorum. Evet, ben senden tamamlanmak istiyorum. Evet, hayallerimde de sen varsın. Ee, ama senden sadece biraz zaman istiyorum. Yaratıcılık, içimdeki ışığı ortaya çıkartabilmem için, bir güzel, güzel bir süreç yaratabilmem için biraz zamana ihtiyacım var. Bu konuda da senden bakın anlayış bekliyorum dediği cümleleri size karşı sarf edermiş canlarım. Ne söylemek istersin dediğimde de bunları dile getirdim. Evet, kısa bir enerji okumasıydı canlarım. Enerjilerine ve söylemek istediklerine baktık. Dediğim gibi bu akşam yirmi iki yirmi iki otuz gibi acil duymanız gereken düşünceleri, duyguları nedir? Bunlara bir bakacağız Rabbim izin verirse. Kanalımıza abone olmayı, emeğimize saygı duymayı unutmayın. Ben de bütün abonelerime şifaları yolladım bile. Sevgiyle alıp kabul edin. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.